Merhaba dostlar. Bugün 10 Kasım. 10 Kasım derin bir kederin, çaresizliğin, hüznün adıdır tarihimizde. 10 Kasım Dolmabahçe Sarayı'na çöken ağır sessizliğin, yüreklerden yüzlere yansıyan derin bir acının resmidir geçmişimizde. 10 Kasım üzüntü, ıstırap, gözyaşıdır benliğimizde. 82 yıl önce 10 Kasım gününde kaybettik yüce atamızı. Eşsiz lider, savaş meydanlarının efsanevi komutanı, Cumhuriyet'in kurucusu, baş öğretmenimiz Atatürk o gün hayata gözlerini yumdu. 1938'in 9 Kasım gecesi saat 24'teki tebliğde umumi ahval vahamete doğru seyretmektedir deniliyordu. 10 Kasım'da gazeteler acı haberi şöyle duyuruyordu. Türk milleti kurtarıcı ve en büyük evladını kaybettin. Sen sağ ol. Birden kara bulutlar çöktü her yana. Ülke gözyaşına boğuldu. 16 Kasım'dan 19 Kasım'a kadar 3 gün, 3 gece Dolmabahçe Sarayı doldu taştı. O günlerde Türkiye'de bulunan Alman profesör Wolfram Eberhard günlüğüne şöyle yazmıştı. Sessizlik her tarafı kaplamıştı. Çocukların yanı sıra yetişkin erkekler ve kadınlar ağlıyordu. Keder çok yaygındı ve böyle bir şey hiçbir ülkede görülmemişti. Ülkeyi böylesine yasa boğan Atatürk kimdir? Bu soruya UNESCO şöyle cevap veriyor. Uluslararası anlayış, işbirliği ve barış yolunda çaba göstermiş üstün bir kişi. Olağanüstü devrimler gerçekleştirmiş devrimci. Sömürgecilik ve yayılmacılığa karşı savaşan ilk önder. İnsan haklarına saygılı, dünya barışının öncüsü, bütün yaşamı boyunca insanlar arasında renk, dil, ırk ayrımı gözetmeyen eşsiz bir devlet adamı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu. Sevgili Atatürk, sen insanlığın büyük evladı, büyük bir dünya lideri, Türklerin atasısın. Fikirlerin, eserlerin dün olduğu gibi bugün de önemini, canlılığını koruyor. Söylediklerin, yaptıkların yeniden, yeniden konuşuluyor, tartışılıyor. Bizler senin yolunda yürümeye devam ediyoruz. Yolun yolumuz, emanetin emanetimiz, ışığın ışığımız. Seni özlüyoruz sevgili Atatürk. Baktığımız her yerde seni görüyoruz.
Ocakların tütüşünde, çocukların gülüşünde, gençlerin bakışında, kadınların, erkeklerin yan yana yürüyüşünde, sınırdaki askerlerin onurlu duruşunda, davulcunun tokmağı tutuşunda, efelerin dizlerini toprağa vuruşunda seni görüyoruz. Karadeniz'in, Akdeniz'in, Ege'nin, Marmara'nın sularının çırpınışında, Edirne'den Ardahan'a uçan kuşun kanat vuruşunda, duaya açılmış ellerin şükredişinde, bayrağımızın göklerde süzülüşünde seni görüyoruz. Her gün yeniden doğuyorsun yüreklerimizde. Yüce Atam, bugün ölümünün 82. yıl dönümü. Hüzünlüyüz bugün. Aynı zamanda bugün doğumunun 139. yılı. Gururluyuz bugün. Gösterdiğin hedefe kilitlenerek çağdaş uygarlık seviyesine ulaşmak için çabalarımızı sürdürmek zorundayız. Işıklar içinde uyu Büyük Önder. Sevgi, saygı, minnetle ellerinden öpüyoruz.
Yine bir 10 Kasım sabahı. Atamızı sonsuzluğa uğurladığımız günün ardından tam 82 yıl geçmiş. Büyük Önder Mustafa Kemal ATATÜRK'ü bir kez daha minnetle anıyor, manevi huzurunda saygıyla eğiliyoruz. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek demek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir diyor Atatürk. Genç, çocuk, yaşlı bu millet seni anlıyor atam. Anlıyor ve yüreğinin ta derinliklerinde hissediyor. İlke ve inkılapların ışığında da her zaman anlamaya devam edecek. Ruhun şad olsun.
Bilir misiniz çocuklar, her 10 Kasım gelince siyah bir bulut gelir Anıtkabir üstüne. Bilir misiniz çocuklar, her 10 Kasım gelince siyah çiçekler açar Çankaya tepelerinde. Bilir misiniz çocuklar, her 10 Kasım gelince siyah güvercinler uçar Ankara'nın üzerinde. Bilir misiniz çocuklar, her 10 Kasım gelince gökyüzü siyah olur ülkenin her yerinde. Bugün 10 Kasım, gözlerimiz yaşlı, kalplerimiz üzgün. Özledik atam, özledik. Sen merak etme, izindeyiz. Sen ölmedin, yüreğimizde yaşıyorsun. Saygı ve rahmetle.
Unutturamaz seni hiç kimse, unutulsak da biz. Her yerde, her şeyde sen. Bilmem ki nasıl söylesem. Atam rahat uyu, emanetini çiğnetmeyiz. Her birimiz Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal bir temeldir, bir yöndür. Yapılmış her şey bitmiş bir bina değildir. Onu ancak devam ettirerek, sürdürerek sevebiliriz.
Kendisine yeni şeyler, yeni değerler ekleyerek sevebiliriz. Yalnız yüreğimizle değil, aklımızla da sevelim. Mustafa Kemal en büyük zaferini o zaman kazanmış olacak.
Daha ben Atatürk'ü doya doya görmeden beyaz treni ağır ağır gelip geçti bizim köyden. Son vagonda, son pencerede o güzel adam el eder durur bana. Ben Atatürk'ün elini gördüm. Görüp de selam vurdum. Bir el ki kocaman dağ kadar. Bir el ki kara tahtada ak kalem tutar. Taptaze yeni doğmuş geceden bir eli vardı uzanmış dudağına, farkı yok bilmeceden. Bir el ki düşünür ha düşünür. Ta koca tepeden uzakta bir el sallanır. Tutar selamım, alır okşar beni. Bir el başak olur, sararır kalır, biçer ekinlerini köylülerin. Bir el orak, bir el tüfek olur atar parmak parmak. Bir el ki yorgun mu yorgun, bir el ki ışık mı ışık, karanlıkları yarar.
Mustafa Kemal'i gördüm düşümde. Dağ diyordu. Uğruna şehit olsun geldi hemen. Sabah diyordu. Al bir kalpak giymişti al. Al bir ata binmişti al. Zafer Irak mı dedim aha diyordu.
Yani iki çocuk görsem, işte Atatürk diyorum. Özgürlüğün toprağı yanıyor, için için seviniyorum. Koşuşan iki öğrenci görsem, içimin girişi ısınıyor. Yürüyen bir bakış gibi Mustafa Kemal geliyor. Kol kola iki işçi görsem, ekmeğim çoğalıyor birden. Bir ışık düşüyor ortaya, işte Atatürk diyorum. İşte Atatürk diyorum. İlk kuruluş önceleri bir gün çağırsam da hepsi bize uzanmış elleri.
Mustafa Kemal'in elleri, Mustafa Kemal'in elleri selam verdi dağa taşa. Öyle bir güneş doğdu ki sormayın, aydınlandık baştan başa. Yalara hey hey dedi elleri, düşmanlara ölüm dedi. Sarışın saçlarında Dağlar özgürlüğün şarkısını söyledi.
Mustafa Kemal'in gökyüzleri. Ben Mustafa Kemal. Elimde tebeşir kocaman. Mavicik bebelerin, ak kızların. Taş ninelerin, çatal dedelerin. Gözleri kocaman. Bir 10 Kasım gecesi yazıyorum ateşten çağrımı. Karşınıza ey Türk gençliği. Ben Mustafa Kemal. Doyamadım haykırmaya. Doyamadım haykırmaya. Şimdi destan ellerimle yazıyorum. Yeşiline suyun, kuşun, yerin yaprağın. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ben Mustafa Kemal. Önümde 40 bin köy, 40 bin ovaya karşı bir tek dağ gibiyim. Bayraklarıma değerken evren, bayraklarına şimdi. Elimde tebeşir, yazıyorum kara gecenin üstüne. Yazıyorum armağanımı, övün, çalış, güven.
Daha yeni yeni öğrenirken dilimi, anne babamdan sonra söylemiştim ismini. Daha yeni yeni öğrenirken dilimi, anne babamdan sonra söylemiştim ismini. Atatürk, Atatürk, tanıdım en yüce Türk, sönmez güneşsin, aydınlatan yüce Türk. Atatürk, Atatürk, tanıdım en yüce Türk, sönmez güneşsin, aydınlatan yüce Türk. Öğretmenim anlattı çağdaş devrimlerini, sevmesini öğrendim görmeden birini. Öğretmenim anlattı çağdaş devrimlerini, sevmesini öğrendim görmeden birini. Atatürk, Atatürk, tanıdım en yüce Türk, sönmez güneşsin, aydınlatan yüce Türk. Atatürk, Atatürk, tanıdım en yüce Türk, sönmez güneşsin, aydınlatan yüce Türk. Kitaplardan okudum aydın fikirlerini, Türkiye'me baktıkça nasıl sevmeyiz seni. Kitaplardan okudum aydın fikirlerini, Türkiye'me baktıkça nasıl sevmeyiz.
Sönmeyen bir güneşsin, Yurdumun üstünde atam, aydınlık yolun sonsuza kadar damarlarda kanla akar. İlkeler bana özgürlük kadar emanetin oldu atam. Eğilmezdim dik başımla, gönül verdim hürriyete. Türkiye yaraşan gücümle bağlıyım Cumhuriyete. Aydınlık yolun sonsuza kadar damarlarda kanla akar. İlkeler bana özgürlük kadar emanetin oldu atam. Sönmeyen bir güneşsin yurdumun üstünde atam. Aydınlık yolun sonsuza kadar damarlarda kanla akar. İlkeler bana özgürlük kadar emanetin oldu atam. Eğilmezdim dik başımla, gönül verdim hürriyete. Türkiye yaraşan gücümle bağlıyım Cumhuriyete. Aydınlık yolun sonsuza kadar damarlarda kanla akar. İlkeler bana özgürlük kadar emanetin oldu atam.